Arkadaşlarım merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir dakika bir soru konseptimize devam ediyoruz. Sorumuz da demiş ki aşağıdakilerden hangisi fazileti ve sevabı hakkında hadis bulunan ve belirli zamanlarda tutulması tavsiye edilen oruçlara örnek değildir? Önce okuyalım, şurayı bir okuyalım. Demiş ki farz ve vacip olmayan fakat dinen yapılması tavsiye edilen oruçlar iki kısımda incelenir. Bunlar fazileti ve sevabı hakkında hadis bulunan ve belirli zamanlarda yapılanmış ve benzeri ve benzeri gençler. Hangisi peygamber şunu söylüyor aslında, aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği oruçlardan birisi değildir diyor. E şıkkından başlayalım. Her hafta pazartesi ve perşembe oruçları, biliyorsunuz bunlar Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği oruçlardır. Ee, pazartesi ve perşembe oruçları nafile oruç hükmündedir. Şevval ayının altı günde. Şimdi Ramazan ayından sonra Şevval ayından altı günü Peygamber Efendimiz tutmamızı tavsiye etmiş. Savmu Davud. Neydi arkadaşlar Savmu Davud? Bir gün ye, bir gün oruç tut. Peygamber Efendimizin tavsiyesi buydu. Ve haram aylara da oruç tutulmasını Peygamber Efendimiz tavsiye etmiş. Ancak A şıkkında demiş ki arkadaşlar savmu visal demiş. Visal orucu iftar yapmadan tutulan oruçtur ve bu haramdır. Peygamber Efendimiz haram kılmıştır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Hatta Peygamber Efendimiz demiştir ki bakın beyler demiştir sahabilere. Allah beni yedirir içirir. Siz benim gibi değilsiniz. O yüzden siz Davut gibi oruç tutun. Bir gün yiyin, bir gün yemeyin şeklinde Peygamber Efendimiz Müslümanlara, müminlere tavsiye etmiştir. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.